İşte showroom da burası Aslı'cığım. Ha, istersen sen birazcık gez çünkü benim bir imza atmam gerekiyor. Ondan sonra bir çay içeriz, sonra Hayat'a uğrarsın, tamam?
Tamam.
Şşt. Sen. Şşt. Sen.
Ben
Kızıl kafası gel buraya. Gelsene.
geleyim.
Tut bakayım şunları. Çok yoruldum ben ya. Bu asistanların altı kolları çıkmadı mı? Genetik bilime uyuyor mu ya?
Ya, yalnız ben size yardım edeyim diye şey ettim ama siz beni bayağı harcadınız mı? Allah korusun.
Konuş dedim mi ben sana? Konuşmadan yap işini. Yoruldum ben ya. Hadi yürü. 4. kata çıkacak bunlar hadi.
Yalnız ben bunları yapmak zorunda değilim.
Zorundasın. Karşında koskoca Didem Taşkaya duruyor senin. Patronun müstakbel eşiyim canım ben. Ayağını denk al.
<laughs> Ben diyorum nereden tanıyorum. Bu Didem, bu Didem demek ki. Ha? Evet. Yalnız bakın hanımefendi, ben sizin için hiçbirisini taşımak zorunda değilim.
Sen ne yaptın ya? Yeni aldım ben bunları be. Beceriksiz misin sen? Of!
Çok özür dilerim ya.
Aman.
Nerelere gitti Allah yarabbim.
Ya kırıldı mı bu? Böyle bir şey olamaz yani.
Didem Hanım, siz bu ilaçları niçin kullanıyorsunuz acaba?
Hamileyim ben canım. Doktor verdi bebeğe işte vitamin falan olsun diye. Versene sen onları bana. Ver ondan. Ver ver. Ama etmezsen etme yardım. Adam yok bana.
Kız! Ay!
Ne oldu? Sen niye bu saatte işte değilsin? Acil bir şey mi var?
Ben Hayat'la kahve içmeye gidecektim. Ondan sonra işte Doruk'un da birkaç tane tahlili falan kalmış. Onları götürecektim o yorulmasın diye. Ay ben Didem'i gördüm.
Aa. Hazır görmüşken yüzüne tükürseydin ya kara kedinin. Taksaydın çelmeyi yere kapaklansaydı.
Yok, onu yapmadım ama bunun paketlerini yerlere düşürdüm ben. Ondan sonra ilaçlar milaçlar her yere dağıldı. Sonra ben o ilaçları toplarken ne göreyim?
Ayna göresin.
Hormon ilaçları.
Ha. Anladım. Okey. Bu Didem'in <laughs> o süs bebekliği, o ay. Güzelliği müzelliği hep hormonmuş değil mi? Hep ilaçmış. Neymiş? Hasta falan mıymış? Ay Aslı çatlatma insanı, patlat bombayı gelsin kardeş.
Şöyle ki o ilaçlar var ya, o ilaçlar hamile kalmak için kullanılır. Hamile kaldıktan sonra da bırakılması gerekir. Şimdi ben bu ilaçları görünce hemen aldım elime, dedim ki Didem Hanım, Didem Hanım dedim, siz bu ilaçları dedim acaba niçin kullanıyorsunuz dedim. O da var ya beni kandıracak zannetti kendisi. Sanki ben safım, sanki ben salağım. <laughs> Ben ilaç bilmez miyim ya? Dedi ki bana canım dedi bu ilaçlar dedi vitamin ilaçları dedi. Ben dedi şimdi hamileyim ya dedi, onun için kullanıyorum dedi. Ya yani bomba şu ki Didem aslında hamile olmayabilir.
Vay anasını. Hadi bakalım. Hayat. Tabaktaki artıklara gülümsüyorsun, farkında mısın? Neyin var güzellik? Söyle bakayım.
Ay çok mu belli ettim ya? Ay tutamayacağım o zaman ben kendimi. Neden tutayım ki? Biz bugün Murat'ın babaannesiyle konuştuk. Azime Hanım'la.
Ne oldu? Romatizmadan falan mı bahsettiniz?
Dalga geçme kız. Günlerdir ilk defa mutluyum zaten.
Ne oldu kızım? Ne dedi ki?
Böyle her şeyi bilir gibi bir hali vardı. Murat'ın yanında başka biri, kalbinde başka biri dedi. Sevdiği kız onu beklerse gün gelir kavuşurlar dedi.
Sen niye üstüne alındın ki?
Acaba niye alındım İpek? Benden başka kim olabilir ya? Ayrıca ben kafayı devreden çıkardım. Bırakın kalbim biraz nefes alsın. Birazcık mola.
İpek. Hı? Biz buna söylesek mi acaba? Didem aslında hamile. Didem aslında hamile olmayabilir desek mi?
Hayır ya, emin olmadan tek kelime edemeyiz, tamam mı? Ya kız böyle biri üflüyor, uçuyor uçuyor, havalanıyor, süzülüyor. Sonra biri geliyor çat diye iğneyi saplıyor, pat diye yere düşüyor kız. Ya görmüyor musun? Kafayı iptal ettim diyor.
Evet. Doğru söylüyorsun. Bizim bu işin peşine düşmemiz lazım. Gerçekleri ortaya çıkartacağız önce. Sonra söyleriz.
Bizim ayrıntılı bir şekilde analiz yapmamız lazım. Benim kafamda bir takım tilkiler dönüyor bakalım. Dur bakalım çözeceğiz.
Hadi topla. Niye ben? Birlikte.
Okey.
Suzan Hanım aradı bugün. Düğün mekanıyla ilgili konuştuk.
Var mıymış bari önerdikleri bir yer?
Onlar önerseler ne olur? Düğünü erkek tarafı yapar. Mekana da onun için biz karar vereceğiz.
Nasıl yani? Gelinimizin fikrini almayacak mıyız bu konuda?
Yavrum sen önce hangi taraftan olduğuna bir karar ver. Hayırlısıyla gelinin de haberi olur.
Benim yüzümden gerilmenizi istemiyorum. Zaten öyle büyük bir tören olmayacak. Yani küçük, kendi aramızda sade bir nikah yeterli.
Ups. Arda arıyor. Kesin bir mavra var. Efendim birader. Ne? Nerede ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hangi kanalda? Tamam. Tamam ben seni arayacağım. Hadi görüşürüz.
Doruk ne olmuş?
Ya bizimle ilgili haber varmış.
Neyle ilgili?
Bilmiyorum ki babaanne, öğreneceğiz şimdi.
Murat Bey'den alamadığımız cevabı ise Derya Sarsılmaz verdi.
Neden bebek mağazasındaydınız efendim?
Sen bir açıklama mı yaptın Derya anne?
Yo.
Aile olarak bu ani evliliği çocuk için kabul ettiğimiz söyleniyor, doğru mu?
Bunlar böyle ayaküstü konuşulacak şeyler değil. Doğru zamanda gereken açıklamayı ailecek yaparız. Şimdi izninizle Didem Hanım'ı çok yormayalım, olur mu?
Neden yormayalım? Kabul ediyorsunuz yani hamile olduğunu.